Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim ne? Arkadaşlar çok güzel bir tarif paylaşmak istiyorum. Kısır tarifi paylaşmak istiyorum. Bu şekilde yaparsanız çok güzel olur. Şimdi size malzemelerimizi sayalım. Burada 5-6 tane işte marul, 4-5 tane taze soğan, şöyle yarım demet maydanoz çıkardım ben. Ondan sonra 2 tane soğan kavuracağım. Şöyle bir yemek kaşığı isot, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kadar işte karabiber, bir tatlı kaşığı kadar tuz, 2 yemek kaşığı kadar salça, bir su bardağı sıvı yağ, yarım şöyle çeyrek, yarım demeyeyim, çeyrekte nar eşkim var. Şimdi iki soğanımızı doğrayalım arkadaşlar. Önce soğan doğramadan önce arkadaşlar bakın şöyle kısırlık bulgurumuzu ıslatalım sizinle beraber. Kısırlık bulgurumu ne kadar koydum? Kısırlık bulgurumu 2 çay bardağı kısırlık bulguru koydum. 2 kişilik yapıyorum. Sonra 1,5 çay bardağı da ılık su ekleyeceğim. Şimdi karıştıracağım ikisini. Sonra bu malzemelerimizi işte yapalım. Bu kenarda dururken, dinlenirken bulgurumuz. Sonra biz soğanımızı kavuralım. Soğan kavurmadan da böyle bunları ekleyip yapabilirsiniz. O Hatay kısırı olur. Ama ben soğan kavurunca daha güzel oluyor tadı. Soğan kavurmak istedim. Soğanla salçayı bir kavurmak istedim. Ben bu şekilde yapacağım. İnşallah sizler de benim tarifimi yapıp denersiniz. Şimdi bulgurumuzu ıslatalım sizinle beraber. Buyurun. Şimdi bir buçuk çay bardağı sıcak su demiştim. Bir buçuk çay bardağı sıcak su, 2 çay bardağı kısırlık bulgurdu arkadaşlar. Şu şekilde döktüm. Şimdi karıştırıyorum bunu şöyle. Şişmesini sağlayacağız. Şiştikten sonra bu tepside yapmak istedim ben. Böyle geniş olsun diye. Siz istediğiniz tabakta yapabilirsiniz, tepside. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Çok lezzetli bir kısır gerçekten. Siz de yapın. Tadı damağınızda kalacaktır. Bu tarifle yapabilirsiniz. 2 kişilik, 3 kişilik çay bardağı ölçüyle yapabilirsiniz siz de. Şimdi ben bunu böyle dursun böyle. Şişsin yani arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, 2 tane soğan demiştim. Şimdi 2 soğanımızı doğrayalım sizinle beraber.
Sizler de bu tarifte yapabilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Şimdi soğanımızı doğrayayım da ben. Sonra sıvı yağ ile beraber bunu biraz soteleyeceğim. Basit yani, çok basit. Pratik yapabilirsiniz. Hafta sonu, hafta içi, istediğiniz her zaman. Evet arkadaşlar, bakın soğanımızı doğradık. Şimdi soğanımızı doğradıktan sonra elimi bir yıkadım. Şimdi arkadaşlar şey yaptım. Şöyle bakın, bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızı aldık. Şimdi sotelemesini sağlayacağım. Soğanlarımızı sıvı yağ ile bakın. Evet arkadaşlar, kavuralım güzelce soğanımızı. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi pembeleştikten sonra 2 yemek kaşığı salça demiştim ben size. 2 yemek kaşığı salçamızı ekleyelim. Güzelce. Ekledikten sonra kavuralım şöyle arkadaşlar güzelce.
Benimki ev salçası. Biraz katı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu biraz tuzludur. Ona göre ekleyelim bazı şeyleri. Tuzu yani. Ona göre ekleyin. Evet arkadaşlar, soğanla salçamız çok güzel bir kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı isot, tuz, kimyon, karabiber. Bunları da ekleyelim. Salçalı karışımımıza. Bakın çok güzel bir renk oldu gerçekten isot falan girince. Tamam arkadaşlar, bu kadar, bakın. Çok güzel oldu. Şimdi bunun altını kapatıyorum arkadaşlar. Yeşilliklerimizi doğrayalım. Ondan sonra arkadaşlar hepsini buluşturalım. Bu da biraz ılır o zamana kadar. Yeşilliklerimizi sizinle beraber doğrayacağım. Buyurun. Evet arkadaşlar, doğrayalım güzelce, bakın. Güzelce doğrayalım. Şimdi maydanozumuza sıra. Maydanozumuzu doğrayalım arkadaşlar. İnce ince doğrayalım.
Arkadaşlar doğradım şimdi. Bakın şöyle marul doğrayalım. Marul da isteğe bağlı. İsterseniz doğrayın. İstemeseniz doğramayın. Siz bilirsiniz yani. Şöyle bunu da ince ince. Evet arkadaşlar, hepsini doğradım. Şimdi doğradıktan sonra malzemelerimizi ekleyelim. Şimdi son aşamamıza geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle limon sıkalım bunun üzerine biraz. Şöyle elimle alayım. Kaşıkla olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Bu iki kişilik kısır. Siz isterseniz çok yapabilirsiniz. Şimdi bunu ekleyelim malzememizi. Sosumuzu ekledik, görüyorsunuz. Biraz sıcak.
Arkadaşlar karıştırdım, çok güzel, bakın görüyorsunuz zaten. Şu anda biraz ılısın. Sonra yeşilliklerini dökerim. Şöyle nar ekşimizi de dökelim kısırımıza. Evet arkadaşlar, şimdi yeşilliklerimizi ekleyelim. Yeşilliklerimi ekledim. Şimdi yine karıştıracağım. Bakın yeşillikleri söndürmeden şöyle karıştıralım yavaş yavaş, alttan alttan. Görüyorsunuz ne güzel karıştığını arkadaşlar, bakın. Bir tepsi kısır oldu, görüyorsunuz. Siz de bu şekilde kısır yapabilirsiniz. Sevdiklerinize ikram edebilirsiniz benim gibi. Evde de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Size şimdi göstereceğim nasıl yendiğini de. Gerçekten bir tepsi dolusu kısır oldu, görüyorsunuz. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın nasıl yiyoruz. Şöyle alıyoruz elimizle. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Gerçekten çok lezzetli bir kısır, görüyorsunuz. Gerçekten çok harika. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.